Quizá ya sea un poco tarde, lo que tengo que contarte ya no será tan normal, lo siento si yo llegué a lastimarte.
Ne oldu ya? Ne
Yo siempre quise apoyarte, aunque no parte.
Evet, evet, nasıl gidiyor? Evet, siz bana like atmayın.
Yo por ti iba a estar.
Zaten o kadar da like istemiyorum.
Y me siento vacío cuando pienso que esto que estoy escribiendo tú no lo vas a escuchar.
Ee, ne diyor?
Sé que ya no somos nada y que ya no estás aquí, ahora estás allá.
Biliyorsunuz. Neyse. Evet, siz bana like atmayın yani. Yani
Pero esto que ahora siento lo tengo que gritar.
işte sizin kararınız yani, ben de o kadar like istemiyorum yani.
Ya te extraño y no puedo hacer nada.
Yani ben size like atarım, tamam mı?
Gracias por no dejarme solo. Gracias, en serio lo valoro. No puedo seguir fingiendo todo. Quiero que tú estés bien aunque me quede solo.
Ama herkese selamlar.
Gracias por estar cuando todo. Me dieron la espalda como un loco.
Siz paylaşabiliyorsunuz.
No sé, pero juro que algún modo te la voy a pagar.
Şuradan ben sizi davet ederim ve evet. Oyuna başladım. Şimdi başladım.
Gracias por no dejarme.
P U B G gibi aynı. Yani. Evet. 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 Yani. Bence bu sizi şimdi şey yapar. Evet. Gördüğünüz gibi ben geldim. Şimdi siz buradan ıı, şuradan şuradan karakter alabilirsiniz ne istiyorsanız bakın. Şimdi hangi karakteri istiyorsunuz yorumlara yazın. Mesela ben en çok şunu seviyorum. Ben de şu skin'i var. Skin. Aa, böyle yapıyor.
Only tech brings glory. Enhance!
Hızlanıyor. Sonra evet, sonra böyle böyle bir şey var şöyle. Sonra zıplatıyor sizi ve evet. Diyecektim ki başladı. Yani başladı da hemen bitti. Ve şarjı da hemen bitiyor. Evet, çünkü yani şimdi gerçek savaşa gidelim istiyorsanız. dört kişilik ya da iki. Ben iki yapıyorum. Bakın şimdi gerçek savaşa gidiyorum. Bilenleriniz varsa yorumlara yazın. Şimdi gidiyorum. Bu videoyu kim uzun sürdürmek istiyor? Şu an iki saat geçmiş. Yani kim istiyor bunu uzun sürdürmesini? Mesela yazın bana ne istiyorsanız. Evet, ben de yaparım yani. Yani o kadar da abone olmak kötü. Yani benim için kötü yani. Sizin için de iyidir yani. Ben bilmiyorum yani. Yani hemen başladı. Evet, bu şey Samsung S sekiz galiba. Evet. Grafik şimdi ultra da yapabilirim ama sakın diyeyim şunu açmamalıyım. Evet, çünkü evet, evet.
Bu karakter mi olayım yoksa hangisi? Siz söyleyin. Yani ben vallahi bunu alacağım. Ben sadece gösteriyorum size, anla, anlatabiliyor muyum? Ha bakın bu kadar karakterler var. Vallahi bilen varsa yorumlara yazsın. Bakın. Sesimi siz um, duyabilirsiniz. Hani şey de yapabilirsiniz ama yani işte ne yapalım. Bu mu olayım yoksa yani bunu sevenler yorumlara yazsın ve ama ben en çok bunda güçlüyüm. Hı hı. Görürsünüz zaten. Gerçek savaş bu işte yani P U B G gibi bir şey. Silahlar toplayacaksın. Sonra evet yani sonra da bakarsın zaten orasına. Tamam. Şimdi mesela atlıyorum buradan ve atlıyorum şu an görüyorsunuz. Evet. Yani Fortnite'ı bilenler de yoruma yazsın. Yani aslında ben Fortnite'ı da biliyorum da ama aynı bunun gibi. Görmüyor musunuz? Bak silahlar var işte. Silah demek istedim. Silahlar var ve buna da bir like gelir ama o kadar like istemiyorum. Bir olsun iki olsun bana yeter zaten. Tamam. Şimdi bakın silahlar topladım. En çok ben şu silahı seviyorum benim. En çok abi ben şu silahı seviyorum. Bu silah. Şimdi düşman var mı diye ona bakıyorum. Yani aynen nasıl desem Fortnite'ın orijinal hali. Yani bilenleriniz yoruma yazsın bunu vallahi. Yani. Şimdi bakın yani ben şimdi sadece size gösteriyorum. Çünkü sadece size, çünkü ben normalde bu em, karakterde çok iyiyim söyleyeyim. Ama sadece size gösteriyorum. Ve em, ve em, evet. Ve bu karakterin ismi de şey em, Maggie. Unutma lan. Bakın düşman var, gördünüz. Şimdi ben şuraya saklanacağım ve keskin nişancı olacağım. Bazıları da yukarıda olabilir. Onu hiç kimse bilmez.
O bakın bakın işte düşman. Görüyor musun? Yani ben bakın şimdi alev atıyor şu an. Ve çıksın bir arabadan. Gördüğünüz gibi şu an ölüyor bakın. Yani Fortnite gibi. Ama bizim karakter de bug'a girdi görüyorsunuz ve evet bir tane daha düşman. Ben mermi değiştiriyorum. Kalkanımı güçlendiriyorum. Tamam. Görünmez oldu. Ölüyor. Yani benimle oynamak isteyen varsa yorumlara yazsın ve ben sizi davet edebilirim. Evet ve şurada da ım, şeyler var. Evet. Ve bizim arkadaş öldü. Oo, bir tane daha düşman. Yani iki mi bilmiyorum artık, galiba iki. Ve bunun işi bitti ve şundan da şunu öldüreyim. Ve İngilizce bir... Şimdi ben headshot attım. Yani headshot dediğim kafadan vurdum demek. Anlama geliyor. Anladınız mı? Şimdi durun bir. Şu an arıyorum düşman ama yok. Yukarıda da yazıyor ama evet düşman var. Yukarıda da yazıyor. Yani, abi şunu yap, abi bunu yap yaparsanız derseniz yorumlara yazarsınız ben de şunu yaparım yani. Yani ben çocuğum, evet biliyorum, bana bilmeyin ne olur lütfen. Çünkü ben on yaşındayım. Bakın şimdi ölüyor. Ve bunun levelinde ben çok yüksekteyim. Ben bunun levelinde çok yüksekteyim. Evet ve düş bir tane daha düşman var. Şimdi sizin için bunu çekiyorum. Yani evet, burada da kalkan var görüyorsunuz. Yani şimdi aha bakın görünmez, görüyor görüyor görünmez. Bak şimdi ateş ettim görüyorum. Tamam, bunun işi bitti. Ben altı kişi öldürmüştüm, güzel. Ve bir tane daha düşman, bayağı bir, bir sürü düşman var ve arkadaşımız da ölüyor. Şurada da var.
Şu an ace dediğimiz şey yani oluyor. Havadan düşüp ölmek. Hareket edip de ölmek. Yani ben onu şimdi öldürdüm. Öyle. Yani Fallout'u bilenler yoruma yazsın yani. O bakın işte canımı indirdi. Şimdi kor-, koruma, korumamı güçlendiriyorum. Ve bu gözle de etrafı kolluyorum. Şu an bana vuruyor. Orada saklanmış ama. Au bakın işte. Şimdi şey var. Düşman. Onu kurtaracak. Görüyor musunuz? Kurtarıyorum şimdi. Şimdi ben onların yanına da gitsem mi bilmiyorum ama yanına gideyim mi diyorsunuz? Canlarını dolduruyorlar galiba. Neyse. Sonrasına bakarız. Ve arkadaşım hemen öldü. Yani düşünmeniz lazım nasıl oynayacağınızı. Eğer benim sesim böyle garma duman geliyorsa söyleyin.
Provide airdrop after sale services.
Şimdi, şimdi şöyle eğilelim.
Airdrop delivery!
Start delivering airdrops.
İngilizce bu ama ben İngilizce biraz biliyorum.
Shall not be responsible for any injuries sustained en route.
A new Reaper has arrived.
Airdrop after sale services.
Aa orada. Vurdum vurdum vurdum. Panik yok.
Time to fly!
Airdrop arrived.
Vuracağım vuracağım onu.
Would you? Would you? Maggie is getting attacked!
Oo, pis vuruyor ama. Ben o zaman canım, canımı hemen güçlendiriyorum.
Shield is ready to go.
Şundan öldüreceğim. Yok yok ama bir fikrim var. Onun yanına gidip öldürsem mi?
Using medkit.
Yoksa şey mi yapsam? Bence yanına gidip öldürmeliyim ya da sizin fikriniz. Bakın orada.
Lightning speed reload coming up.
O zaman yanına gelip gebertmem lazım.
I'm hit. Dang it. This is one tough delivery.
Evet ama şimdi öldüm, iyi tam öldüm.
Hey guys, over here.
Ve ım, öldüm. Şimdi bu, bu pislik benim eşyalarımı alıyor. Evet sonra ım, bir hakkım daha vardı.
Did you miss me?
Şimdi bir hakkım gitti.
I'm back.
Ve evet gördüğünüz gibi. Ve bug'a girmiş. Şimdi atlamam lazım. Atlayacağım ve bizim arkadaş da sinirlenmiş ya. Onun yüzünden. Bakın şimdi ben çıkıyorum bir tamam mı? Bakın çıkıyorum. Bak havada Böyle bir şey.
Dang it!
Bakın böyle bir şeydi. Ve ben gelmişim.
Out of the way, out of the way! Maggie is in a rush!
Evet. Bu birazcık açık saçık görünüyor. Ne yapayım? Şimdi bastım. Şu an levelinde ben çok güçlüyüm. Yani durun bakın. Aha. Ve bakın ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Yahoo! My speed!
Ve evet. Görüşmek üzere.